Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rivayetül mübtedi'. Mübtedi yani bid'at sahibinin rivayeti. El mübtedi'u huve sahibül bid'at. Mübtedi lügatta yani bid'at sahibi, bid'atçı manasında. Peki vel bid'atu istilahan bid'ata ne denilir? Hiye kullu cedidin muhalifin lil İslam. İslam'a muhalif olan sonradan meydana gelen yeni şeylere, yani İslam'a muhalefet etmek şartıyla bunlara ne denir? Dinde bid'at denir. Yani dini hususlarda sonradan çıkan ve İslam'a muhalif olan şeylere bid'at denir mesela. Vel bid'atu istilahan muharrametun daimen. Yani istilahi manadaki olan bid'at daima haramdır. Yani demek ki İslam'a muhalefeti varsa o haramdır. Velakinna tenkasimu ila kısmeyn. Bu da iki kısma ayrılır bu bid'at. Bid'atun mükeffiratun, yani insanı ne yapar? Böyle küfre sürükleyen bid'at. Ve ya itikadu ma yuhalifu kat'iyyen minel İslam. Demek ki İslam'dan kesin olan şeylere muhalefet eden bir şeye itikat etmek. Demek ki İslam'a aykırı olan yeni bir duruma inanıyorsun. Yani kat'i bir şekilde ne yapıyor? Bu İslam'a muhalefet ediyor yani. O sonradan çıkan şey. Bu insan ne yapar? Küfre götürür. Mesela gibi kemen i'tekade enel Kur'anel kerime muharramun ev nakis, muharrafun ev nakisun. Kur'an-ı Kerim adam şöyle diyor, Kur'an-ı Kerim değiştirilmiş, tahrif edilmiş, böyle itikad ediyor ya da nakıstır, eksik şeyler vardır diye itikad ederse bu insan ne yapar? Küfre götürür. Ve bid'atun mufassikatun, insanı fıska ne yapar? Sürükler, fıska nispet eder. Kişi fasık yapar. Ve kullu bid'atin gayri mükeffiretin. Demek ki efendim insanı küfre sokmayan her türlü bid'at bu da bid'atun mufassikatundur. Kemal mesele gibi sebbe ba'de sahabetillezine lem yetevaterin nasu bimedhihim. Evet. Yani Nas'ın kendilerini efendim övülmesi, kendilerini övülmeyle ilgili bir de mütevatir olmayan bazı sahabeleri ne yapıyor? Sövüyor. Kemen sebbe ba'de sahabeti, bazı sahabelere ba'de sahabeti, bazı sahabelere sövüyor. Ellezine o sahabeler ki lem yetevaterin nassu bimedhihim. O bazı sahabelerin medhetmede nas mütevatir değildir yani.
Onlar hakkında, yani onların medihi hakkında nas mutavatır değildir yani. Ama mutavatır olsa o zaman haram olur tabi. O zaman bu fasıklık olmaz. Ve emme rivayetul mübtedi fefiye tafsilun. Evet, şimdi o başka bir şey gelecek. Demek ki bu bazı sahabeler ki onlar hakkında yani onların medhi hakkında nas mutavatır olmamıştır. Sen ne yapıyorsun? Onlara söversen böylece fasık olmuş olursun yani. Ama Hazreti mesela Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali gibi kendileri hakkında, yani kendileri medhi hakkında nas'ın geldiği mesela hadis-i şerifler vardır. İnsan onlara söverse o belki adamı ne yapar? Küfre götürür yani. Ve ama rivayetul mübtedi'i fe fiha tafsilun. Bunda bir tafsil vardır bu bid'atçının rivayetinde. Femel kafiru bi bid'atihi, yani bid'atine kafir olan, hani biz dedik ya bid'at mükeffiretun, ya bu şekil bid'atta fela tukbelu rivayetuhu, onun rivayeti kabul edilmez. Ve emel fasiku bi bid'atihi, bid'ati sebebiyle fasık olan fe fi rivayeti ekvalun. Onun rivayetinin kabul edilmesine birkaç görüş vardır. Qile tureddu rivayetu mutlakan, mutlak olarak rivayeti ne yapılır? Reddedilir. Lianne fasıkın, çünkü fasıktır. Ve qile tukbalu rivayetu. Bak burada mutlak demiş. Mutlakın şeyi mukabeli şimdi kayıtlanacak. Ne zaman? İza lem yekun yestahillul kezibe li te'yidi bid'atihi, bid'atini böyle teyit için böyle yalanı ne yapmayan, eğer yalanı halal saymazsa o zaman rivayeti kabul edilir. Ve kila tukbalu rivayetu iza lem yekun da'iyeten ila bid'ati, eğer bid'atına çağırmıyorsa yani. Demek bu mutlak dedi ama burada ise kayıtladı. İza bunlar kayıtladı yani. Rivayeti kabul edilir. Eğer bid'atını teyit etmek için yalanı helal saymazsa, burada da bid'atına çağırmazsa. وَقِيلَ تُقْبَلُ رِوَايَتُهُ اِنْ لَمْ تَكُنْ مُؤَيِّدَةً لِبِدْعَتِهِ. Bir görüş, eğer diyor bid'atini böyle teyit etmezse o zaman rivayeti kabul edilir. Ama اِذَا رَوَى مَا يُؤَيِّدُ بِدْعَتَ, bid'atını teyit edecek bir rivayette bulunursa fe rivayetuhu merdudetun. Evet.
Yani burada tukbalu rivayeti illem tekun bu rivayet. Ve eyyideten li bid'ati, bid'atini o rivayet ettiği hadis eğer onun bid'atını teyit etmiyorsa o zaman kabul edilir. Eğer bid'atını teyit ediyorsa merduttur, kabul edilmez. Vazaliken için kabul edilmez? Haşyete en yekzibe li te'yidi bid'atihi. Bid'atını teyit için yalan söyleme efendim korkusu olduğundan dolayı. Ve haza huve re'yur racih. İşte bu daha bu görüş kabule şayan görüştür. Ve sebebu fi kabulü hadisi huna. Burada niçin hadisi kabul edilir? Ve ve faqidun şartı takva. Burada takvanın şartını da kaybetmiştir. Diyor ennel fasikal adiyye, normal bir fasık. Evet. Ya'lemu enne ma fe'alehu haramun. Yani bu kendi yaptığının haram olduğunu biliyor. Ve mel bid'at mübtedi'u feve yazun ennehu ala hakkin. Ama diyor mübtedi zaten kendilerine hak olduğunu zannediyor. Ve lev alime ennehu asimun lem yebqa ala bid'atihi. Günahkar olduğunu eğer bilse o bid'atı üzerinde kalmayacak. İşte fark burada var yani diyor. Evet. Peki ve mel mustahillu ve'd-da'iyetu fakat yerviyani ma la alakate lehu bid'atihi. Evet. Diyor bazen bid'at ile alakası olmayan şeyleri rivayet eder. Ve huna la khafa min en yekziba fil hadis. Burada hadiste yalan söyleme korkusu yok. Fela turaddu rivayetuhuma. Rivayetleri reddedilmez ama fesahihu marracahnahu bizim tercih ettiğimiz. Ve haza ve racih dedi ya şu vakile. Şu görüş en tercihe şayan görüş şu tam musannefe göre öyle diyor. Şurutu dabti dabtın şartları liddabti şartani yub'idani raviye anil hatayı adeten. Genellikle diyor hadis rivayetinde raviyi hata yapmaktan uzak tutan şartlardır bu. Bu şartun amun bir genel şart vardır. Ve şartun li kulli tarikatin min turuqir rivayeti. Bir de diğer rivayet yollarından, yani rivayet yollarından her birine mahsus olan şartlar vardır. Şimdi açıklayacak. Emme şartul am, o genel şart nedir? En yudhale ala ravi el hadis. Evet.
Ellezî leyse min merviyatihi feyakbeluhu. Evet. Ama şartul amı fehuve teyakkuzu. Affen biz atladık. Ama şartul amı fehuve teyakkuzu, böyle uyanık olması ve ademul gafleti, yani gaflette bulmaması. Zaten bu atf tefsirdir. Yani teyakkuz olması ne demek? Yani ademul gaflet içinde olma. Yani gaflet içinde olmaması demek. Yani böyle uyanık olacak. Fela yakbalu telkine mesela. Telkin de kabul etmeyecek. Telkin. Yani kendisine birisi diyecek ki yani bunu sen bu hadis sen rivayet etmiştin. Ha, o da evet diyecek çünkü unutmuş. Şimdi telkin nedir onu söyleyecek. Ve kabulü telkini huve en yudhal ala ravi el hadisu lezi leyse min merviyatihi feyakbaluhu. Yani kendi naklettiği rivayetlerden olmayan hadisin kendisine, yani kendi rivayetlerine dahil edilmesi ve buna kabul edilmesi. E yukallahu, yani kad haddestena bi hadisi keza. Sen bize bu hadisi rivayet etmiştin. Ve la yazkur zalikel hadis. Bu hadisi hatırlamıyor. Ama velakine li gafletihi ve zanni ennehu kad haddese bihi ve nesiyehu yekulu na'am. Ama gafletinden dolayı bir de onu o hadisi rivayet ettiğini zannettiğinden dolayı ve unuttuğundan dolayı yekulu na'am. Halbuki kendisi rivayet etmemiş, unutmuş. Ve o hadis de onun üzerine ne yapılmış? İlave edilmiş. Ve rubbema asbaha yuhaddisu bihi ba'de zalik. Ve bundan sonra da bu hadisi rivayet ediyor yani. Evet. Ve rubbema asbaha yuhaddisu bihi ba'de zalik ev yudassel hadisu fi kitabihi fela yumeyzu. Ya da o hadis kendi kitabına böyle gizli bir şekilde sokuşturulur. Fakat bu hadisi kişi, o ravi ayırt edemez. Yani bu sıkıntı var. Ve emme şartul hasu bi kulli tarikatin. Evet. Yani her bir yol için özel bir şart vardır. Yani her bir tarika özel bir şart var. O nedir? Fe inne raviye innema yervil hadise bi tarikati minet turuki taliyeti. Gelecek yollardan bir yol ile ne yapar ravi hadisleri ne yapar rivayet eder. Şimdi o nedir? Diyecek ki rivayetul hadis bil mana bil lafzi minel hifz bil lafzi minel hifzi minel kitabi. Bu da iki kısma ayrılıyor. Rivayetul hadis bil lafzi, o lafz ile hadis rivayet ya hafızasından, ezberinden ya da kitaptan. Evet. İnşallah burada kalalım. Gelecek derse buradan devam ederiz. Şuradan tekrar alırız. Çünkü biraz uzun sürecek. Bunu inşallah gelecek derse bir ders yaparız. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.